Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hacı annelerimize, hacı teyzelerimize, hacı ablalarımıza yakışacak şahane ötesi bir beyaz tülbent modelim var arkadaşlar. Evet, bu modeli ister benim gibi beyaz tülbente, isterseniz de renkli tülbentlerinize uygulayabilirsiniz. Desenli tülbentlerinize de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, modelimin yapımına geçmeden önce ilk kez beni bu videoyla ziyaret ediyorsanız, kanalımı keşfetmişseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Kanalıma destek olan, yorum, beğeni bırakan, özellikle kendi sosyal medya hesaplarından benim videolarımı paylaşan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Sizlerin sayesinde ben de inşallah emeğimin karşılığını alacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi beyaz bir tülbentim var. Bu şekilde yüz santimlik bir tülbent. Şöyle bir beyaz boncuk kullanacağım. Sade renk yapacağım arkadaşlar. Bir de kendi rengi olan beyaz ipimizi kullanacağız. O zaman hadi no, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten iğnemizi ipliğimizi takalım. Şöyle bir de arkadaşlar beyaz kum boncuğumuzun geçeceği şekilde bir iğnemiz var. Bu iğne bulursanız çok daha rahat işinizi yapabilirsiniz. İğnemiz de gördüğünüz gibi incecik bir iğne. Ön hazırlık olarak bu şekilde ben zürafamı yaptım arkadaşlar. Siz ister yapın ister yapmayın. Hani size kalmış. Ben genelde bütün yaptığım oyaların altına bu şekilde zürafamı yaparım. Şimdi en baştaki zürafama ipimi bu şekilde sabitledim. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan zürafamızı yapıyoruz. Bu şekilde beş adet zürafama tekrardan zürafa yapacağız. İkinci zürafamı yaptım. Hemen üçüncü zürafamızı yaptık.
Dördüncü zürafam. Bu da beşinci zürafam. Şimdi son yapmış olduğum zürafanın tepesine çıkıyorum. Ortalı bir şekilde düğümümüzü atıyoruz. Bu sefer geriye doğru aynı yaptığımız zürafalara tekrar zürafamızı yapacağız. beş olan sayımız burada dörde düşecek. Hemen ilk zürafamı yaptım. Bu şekilde ikinci zürafamızı yaptım. Üçüncü zürafamızı yaptım. Bu da dördüncü zürafamızı bu şekilde yaptık. En baştaki zürafamızın üzerine çıkıp bu şekilde düğümümüzü atıyoruz. Burada sayımız, zürafa sayımız üçe düştü arkadaşlar. Şöyle iki kere dolayıp çekerseniz diri diri güzel görünümlü bir zürafa elde edebilirsiniz. İkinci ve de üçüncü zürafamı yaptım. Son yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. İki adet zürafamın üzerine tekrardan bu şekilde zürafamızı yapıyoruz. Birinci yaptım. Şöyle ikinciyi yaptım. Baştaki zürafamın üzerine tekrardan çıkıyorum. Burada artık bir adet boncuk alacağım iğnemize. Boncukla birlikte kalan bir adet zürafamızı yapacağız. Evet. Şimdi beş adet iğnemize boncuk alacağız arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve de beşinci boncuğumu aldım. Ve beş boncukla şöyle ters çeviriyorum. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Ters çevirmeseniz de olur. Ters çeviriyorum. Şu bir tane zürafanın şu düğümün aynı yerine bu boncuklu Yuvamızı yapıyoruz. Şöyle arada boşluk kalmayacak şekilde sıkıştırdık. Şöyle güzelce sıkıştırın. Geriye döndük. Şöyle bir görüntü elde ettik. Şimdi her boncuğun arasına girip küçük pırpırlar yapacağım. Şöyle daha da yakınlaştırayım arkadaşlar size. Şöyle ayarlayın iki boncuğun arasına ipimizi, pırpırımızı yapın. Hemen şu iki boncuğun arasına giriyoruz. Tam çekmeden arkadaşlar şöyle iki boncuğun arasına girdirip pırpırımızın boyunu diğer pırpıra ayarlayıp çekiyoruz. Hemen diğer iki boncuğun arasına giriyorum. Tam çekmeden boy ayarını verip çekiyorum. Diğer iki boncuğun arasına giriyoruz. Aynı şekilde tam çekmeden iki pırpırın arasına boyumuzu ayarlayıp daha sonra çekiyoruz arkadaşlar. Sondaki boncuğun dibine girip aynı şekilde pırpırımızı burada da aynı boyda yapıyoruz. Evet, beş adet pırpırımızı yaptık. Şimdi hemen boncuk alacağız ip, iğnemize. bir, iki, üç, dört, beş adet boncuğumuzu aldık. Şöyle geriye doğru getirip şu dibindeki örümceğimiz zürafamızın içerisine batacağız arkadaşlar. Evet, dibindeki zürafamıza bu şekilde inişimizi boncukla birlikte yaptık. Şimdi beş adet zürafamıza tekrardan zürafa yapacağız. beş adet zürafamızı tekrardan peş peşe yapıyoruz. Birinci zürafamı yaptım. Hemen ikinci zürafamızı yapıyorum.
Üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü ve de beşinci zürafamızı yaptım. Son yapmış olduğum zürafama geriye dönüyorum. İpimizi bir üst kata aldık ve geriye doğru bütün zürafalarımıza tekrardan bu şekilde zürafa yapıyoruz. Birinci zürafamı yaptım. İkinci, hemen üçüncü zürafamı yapıyorum. Dördüncü zürafamızı yaptık. Hemen baştaki zürafama tekrardan ipimizi alıp bir üst kata çıktık. Şimdi bu sırada da üç tane zürafamızı yapacağız. Hemen birinci zürafamı yaptım. İkinci ve de üçüncü zürafamızı yaptım. Tekrar son yapmış olduğum zürafamıza bu şekilde geriye dönüp bir üst kata ipimizi aldık. Burada da iki adet zürafamızı yapalım. Son yaptığım zürafaya tekrardan üste çıkıp burada artık bir adet boncuğumuzu hemen iğnemize aldık. Boncuğumuzla birlikte son zürafamızı burada yapıyoruz. Evet. Şimdi beş boncuk alacağız burada. İğnemize bir, iki, üç, dört ve beş boncuğumuzu aldık. Hemen şöyle geriye dönüyorum. Şu zürafanın dibindeki düğümden girip bu beş boncuğumuzu buraya bir yuva hazırlıyoruz. Şöyle sıkıca bir yuva hazırladık. Geriye dönüyorum artık.
Şimdi bu hazırlamış olduğum yuvanın boncukların her birinin arasına birer pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımızı yapmadan önce yuvamızın içerisine şöyle ayarlayın iki boncuğun arasına. Daha sonra çekin. Tekrar iki boncuğun arasına, hemen yanındaki iki boncuğun arasına ayarlayın, çekin. Diğer iki boncuğun arasına ayarlayın, çekin. Hemen diğer iki boncuğun arasına ayarlayın, çekin. Son boncuğun dibine yine aynı şekilde pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş adet pırpırımızı bu şekilde her boncuğun arasına dizdik. Şimdi beş adet boncuk alıyorum tekrardan. dört, beş boncuğumuzu aldım iğnemin içerisine. Şöyle dibine kadar getirip şu hemen alttaki zürafamızın içerisine iniş yapıyoruz. Evet. Bu şekilde inişimizi de yaptık. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Çok zor değil arkadaşlar. Kolay, gösterişli, ben buradayım diyen bir model. Hemen beş boncuğumla ben tekrardan devam ediyorum. Biraz ilerleteyim. Sizler de ilerletin. Şöyle çoklu halinde sizlerle paylaşayım. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben modelimi bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Gayet güzel ilerleyen, çok da güzel duran bir model halini aldı. Evet, ütüsüz hali bile çok güzel görünen bir model oldu. Bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Dediğim gibi ister renkli yazmalara, ister benim gibi böyle sade renk yazmalara yapabileceğiniz kum boncuklu şahane bir model.
İlk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, videolarımı beğenip yorum yapan, kanalımın büyümesini sağlayan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.